Selamlar. Bugünkü videomuzun konusu hedefler ve hevesler. Böyle belirledim başlığı. Ve bayağıdır da video çekmiyorum. Sanki önceden çok fazla çekiyormuşum gibi. Bir anlık bir hevesle onu biriktireyim falan filan diye açtım, video çekmiyorum ve bomboş kaldı yani. Bunu atayım dedim konuşasım gelmişken. Şimdi bahsettiğim şey şu. Bizim hayatımızda bazı gerçek hedeflerimiz var ve bazı bir dönem heves olup onu hedef belirlediğimiz, asıl hedefimiz olmayan şeyler var ve ben şu an o durumun içindeyim. Benim hayatım boyunca hani gerçekten heves değil, hedef olarak belirlediğim şey hep bir müzikle iç içe olmaktı. Ki ben bayağı hani küçük yaştan beri, 9-10 yaşımdan beri müzikle iç içeyim ve müzikle ilgileniyorum. Ve benim küçüklüğümden beri hep istediğim şey sahnede olmak, işte müzikle iç içe olmak, insanlar coşsun, ben sahnede olayım falan. Hep bunu istedim ve hani çok fazla da sahne aldım ve her sahnede olduğumda ben gerçekten en huzurlu olduğum an o sahnede olduğum an oldu hep. Hani ne kadar küçük büyük bir şey olduğu fark etmiyor. Bir topluluk önünde sahne almak benim hoşuma gidiyor. Belki göz önünde olmak hoşuma gidiyor. Belki işte yaptığım şeyi insanların takdir etmesi hoşuma gidecek. Belki duyurmak istiyorum falan filan yani gibi gibi şeyler. Ama ben şu anda bana dayatılan şeyden ötürü hukuk okumak durumundayım ve okuyorum yani. Müzikle falan alakalı hiçbir şey okumuyorum. Ki 11. sınıfta ben hukuk okumaya karar verdim. Ki hiç aklımda olan bir şey değildi bu. 11. sınıfın ilk döneminde ben annemle yaşıyordum ve annemle yaşarken ben güzel sanatlar için eğitim alıyordum. Ve gerçekten müzikle alakalı bir şey okumak istiyordum. Ama sonrasında babamın yanına taşındım ve babam buna sadece bir heves, hobi olarak baktığı için, sadece sınava yönelmem gerektiğini söylediği için eğitim falan da almadım. Onu bıraktım. Sadece ders çalıştım falan filan yani. Ben 11. sınıfın ikinci döneminden itibaren yani 1,5 yıl boyunca nefes almadan sadece ders çalıştım. Ya da öyle yaptığımı sandım yani göze girmek için. Birilerinin takdirini kazanmak için. Ama benim takdir kazanmak istediğim konu bu değildi. Her neyse. Yani ben bunu yaparken ne kadar mutlu olacağım? Ne yapacağım? Bu gerçekten kafamı sürekli kurcalayan bir konu. İlk başta gerçekten isteyerek geldim. Hani hukuk okumak istedim bir yerde. İlgimi çeken konular, okey, hani hoşuma gidiyor. Hatta birinci sınıfın, şu an birinci sınıftayım hala da. İlk zamanlar çok istekli bir şekilde ders dinledim ve ders çalıştım. Ama şu anda gerçekten bayıyor beni yani. Ben gerçekten bunu istediğimden emin değilim. Şu an döner miyim buradan? Büyük ihtimal dönmem. Çünkü aile tepkisi bilmem ne falan filan, bir daha uğraşacaksın falan. Dönmem ama yapmak istediğim şey bu değil. Müziğe bir şekilde yönelmek istiyorum.
Ama hep önünüzde işte neden engeller çıkıyor, şey oluyor falan filan bir şekilde. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an durum bu şekilde. Artık ileride ne olur ne gösterir bize hayat onu bilemem de. Hala istediğim şey hani hep aynı küçüklüğümden beri. Ben şu an bu bölümü okuyup ne yapacağım? Oturup böyle bunu overthinkliyoruz. <laughs> Sinirlerim bozuluyor. Of. Hani kendimi de bir yerde suçluyorum. Çünkü ben gereken çabayı göstermediğimin farkındayım. Ama çabamın karşılıksız kalmasından korkuyorum. Ve bu yüzden bir yerde elimde olan şeyleri kaybetmemek için buna çaba göstermeyince bir şekilde işte bir şeyler oluyor yani. Benim de suçum var burada. Ona da bir şey demiyorum. Ama işte dediğim gibi yani klasik bir Türk gencinin işte gelecek kaygıları falan filan. Böyle bugün de bundan dert yakınmak istedim. İyi geceler.